Göğsündeki kurşun ve tarihin akışını değiştiren beklenmedik an. 1915, Birinci Dünya Savaşı'nın çetin cephelerinden biri. Mustafa Kemal Atatürk askerlerine liderlik ederken bir mermi göğsüne isabet eder. Ancak bu mermi onu öldürmez. Tarihin akışını değiştiren o an bir cep saatinin araya girmesiyle gerçekleşir. Mermi Atatürk'ün kalbini hedef alır. Fakat göğsünde taşıdığı sıradan bir cep saati fizik kurallarını bükerek onu ölmekten kurtarır. Sadece bir eşya değil, kaderin bir simgesi haline gelen bu saat, liderin varlığını korur, geleceği şekillendirir. Bu hikaye Atatürk'ün yalnızca liderlik yeteneğini değil, aynı zamanda savaş meydanındaki inanılmaz dayanıklılığını da sembolize eder. Önüne çıkan engeller onu yıldırmadı. Aksine daha büyük bir irade ve vizyon ortaya koymasını sağladı. Bu kahramanlık hikayesi Atatürk'ün nasıl insanüstü bir kararlılık ve azimle Türkiye'nin kaderini değiştirdiğini gösteriyor. Ekran başında bu eşsiz anıya tanık olun ve tarihe farklı bir açıdan bakın. Hemen bu olağanüstü hikayeyi paylaşın, yorumlarınızı yazın ve Türkiye'nin tarihini derinlemesine incelemek isteyen herkes için bu videoyu sosyal çevrenize taşıyın.